Selamünaleyküm herkese. Herkese hayırlı üretimler, herkese hayırlı işler. Kuşçuluk bitiyor mu? Bu işte artık para yok mu? Maliyetler, fiyatlar daha da artacak mı? Bunları anlatacağım kısaca. Biz çünkü bu işin içindeyiz. Hem ürün satıyoruz, hem yem mama satıyoruz, hem de kuş üretip sahiplendiriyoruz. Şimdi arkadaşlar bu geçen sene veya ondan önceki sene geriye gittiğimiz zaman bugünün parasına göre konuşuyorum. Bir kuşu 5000 liraya satarken veya bir kuşu 3000 liraya satarken veya bir kuşu 1000 liraya satarken yemin çuvalı 100 lirayken veya 200 lirayken herkesin işine geliyordu bu iş. Kimse demiyordu ya bu yemin çuvalına 100 lira veriyoruz ama bir yavruyu 1000 liraya, 3000 liraya, 5000 liraya satıyoruz diyen yoktu. Ama şimdi bu gevşekler, bu artistler çok biliyorlar her şeyi. Şimdi 5000 liraya sattıkları kuş veya 1000 liraya veya 3000 liraya kaça satıyorlarsa artık bunun muhabbetçisi, güvercincisi, kanaryacısı, papağancısı, finççisi fark etmez. Satarken yemin çuvalı 500 liraya gelince bunlar şimdi isyan etmeye başladılar. Ya işte bir kuşu 1000 liraya satıyoruz, yemin çuvalı 500 lira oldu. Yok işte mama 100 liraydı 400 oldu. Yok vitaminler işte toplam 1000 lira tutuyordu, şimdi 3000 lira tutuyor. Arkadaş 5 yıl 10 yıl o paralara satarken hiçbir şey demiyordun. Hiç sesin soluğun çıkmıyordu. O zaman planlamanı ona göre yapacaksın. Kazanırken kenara atacaksın veya başka sektörlere gireceksin. Ya da maliyet hesabını ona göre yapacaksın. Üreticilik böyledir. Çiftçiler daha iyi bilir. Bir sene mahsul az olur, çok para eder. Bir sene mahsul çok olur, az para eder. Dünyada bir kriz var. Türkiye'de bunun krizlerin en fazlasını hisseden ülkelerden birisi. Neyin ne olduğunu az çok görüyoruz. Yani Avrupa bunu %5, %10 yaşarken biz bunu %50, %100 yaşıyoruz. Buna hak veriyorum. Ama diyorum ki çok kazanırken kimse bir şey demiyordu yani. Bir kuşun yavrusunu 3000 liraya veriyordun. Yemin de çuvalı 100 liraydı, mama 100 liraydı. O zaman hiç ağzından bir şey çıkmıyordu. Ve bu 10 sene falan sürdü. Şimdi bir senedir, 2 senedir 3000 liraya sattığın kuş 1000 liraya indi. 100 liraya aldığın yem de 500 liraya çıktı diye isyan ediyorsun. Yapma arkadaşım o zaman bu işi. Üretme. Zorla mı ürettiriyorlar sana? Kafana silah mı dayadılar? Besle diye. Besleme. Bir de bir hobicilere seslenmek istiyorum. Ya işte bir hobimiz vardı. Kardeşim bu ucuz bir hobi değil. Ucuz bir hobi değil bu. Çok hobi yapmak istiyorsan evine alırsın iki takım kuş, cici kuş, cici kuş beslersin. Hem üretimhane kuracaksın. Hem bir takım kuşa 2000 lira vereceksin. Bir kümese 50 bin lira, 100 bin lira yatıracaksın. Hem de ona hobi diyeceksin. Öyle hobi mi olur? Bu bir ticaret, ticaret.
Bu hobi değil arkadaşlar. Kimse kendini kandırmasın. Maliyet hesaplarını yaparsın. Beslediğin kuşa göre 100 liralık kuş üretsen de aynı yem vereceksin. 500 lira üretsen de, 1000 lira üretsen de, 5000 lira üretsen de. İyi yaparsan daha fazla kazanırsın. Kötü yaparsan gittikçe zarar edersin. Bir sene önceki, 1,5 sene önceki videomda anlatmıştım. Yem, mama, ürünler, kiralar, elektrikler, her şey maliyetler artacak. Herkes gardını ona göre alsın diye. İyi kuş besleyen zarar ettiğini söylemesin. Yalan söylüyorlar. Kardan zarar edebilir. Satışları azalmış olabilir ama zarar ettiğini söylemesin. Ben bu piyasanın içindeyim. Daha dün Ankara'da 1 milyona kümes kuruldu. 1 milyon. 1 milyon TL. Şov jumbo kümesi kuruldu. Geçen hafta İstanbul'da yaklaşık 300 bin lira değerinde mutasyon kümesi kuruldu. Nasıl olacak bu iş? Kimi iş yok diyor, kimi yatırım yapıyor. Hesabınızı kitabınızı iyi yaparsanız işler iyi gittiğinde ayakta kalan, işler zor gittiğinde de hesabı kitabını iyi bilen ayakta kalır. İşler açıldığında da onun kaymağını yer. Bu iş böyledir. Ama ben 50 liralık kuş üreteceğim, 200 liralık kuş üreteceğim, bu maliyetlerin altından kalkacağım diyorsanız o hikaye kalkamazsınız. En az yere indirdiğiniz kuş bugünkü TL bazında söylüyorum en az 500 lira olması lazım. 500 lira ve üstü olan kuştan para kazanmıyorum diyen yalan söyler. Ha hızlı satarsın çok kazanırsın. Yavaş satarsın az kazanırsın. Ama kazanmıyorum diyen yalan söyler. Hep söylüyorum, gündemi iyi takip edeceksiniz. Doğru olacaksınız. Verdiğiniz kuşun damızlığının arkasında olacaksınız. İnsanları kandırmayacaksınız. İnternet ortamını iyi kullanacaksınız. Ve zamanla bir yerlere gelirsiniz. 10 senedir bu işi yapan adamla bir senedir bu işi yapan adamın aynı müşterisi olmaz. Her şey zamanla oluyor. Sen de aynı kuş üretirsin. O senede 100 tane satar, sen 20 tane satarsın. Yani demek istediğim, kimse kimseye zorla üretim yaptırmıyor. Zaten bu ortalıkta kaos havası sürükleyen, habire negatif hava pompalayan kişiler ortalıktan çekilirse bizim için daha iyi olacak. Niye? Şu an 1000 tane üreticim var. Zaten bunun 300 tanesi sağlam üretici. Ya dün ben bir tane şov yavru erkek sordum. Beni şimdi konuşturuyorsunuz. 1000 euro dediler ya. 16-17 bin lira yapıyor. Şöyle salmasına baktığım zaman da adamın salmasında 50 tane var. Ortalama da oradaki kuşlar benim tahminime göre sorsam 300 euro ile 1500 euro arası para söyleyecek bana. E nasıl kriz var abi? Neyin krizi yani?
Sorduğunda 1000 euro diyor yani. Ha o kuşu Avrupa'dan getirtmeye kalksan kaktüsü kuktusu yolu zartı zurtu 1100 liraya 1200 liraya gelir. Hani Avrupa'da 1100 lira olan kuşu burada 500 lira demiyor yani. 100 lira aşağı söylüyor. Ha 100 lira az mı? O da iyi para. Çok iyi para. Demek istediğim, iyi planlama yapan, uzun vadeye bakan, müşterisini tutan, malının arkasında duran, sağlıklı damızlık yetiştiren herkes bu işten ekmek yer. Ama hep söylüyorum, sizin ekmekteki gözünüz ne? Yarım ekmek mi istiyorsunuz, bir ekmek mi istiyorsunuz, bir kasa mı, fırın mı? Kimine bir kasa ekmek veriyorsun, gözü doymuyor. Doymuyor, fırın istiyor yani. Maliyetlerin artması bir anlamda da şöyle iyi oldu. Bundan 3 sene önce, 5 sene önceleri düşünün. 10 bin lira kredi çekiyordu veya eşinin 3 tane bileziğini bozuyordu. 4 takım kuş alıyordu, üretime başlıyordu. Sonra faturalarını ödeyemiyordu veya acil paraya sıkışıyordu. Tanesi 3000 lira olan kuşa 1500 lira yazıyordu. Öbür tarafta emek veren, kira veren, elektrik veren, ürünlerin en iyisini kullanan, yemin mamanın en iyisini kullanan, ya bit ilacının bile en iyisini kullanan. Yani 50 liraya da bit ilacı var, 250 liraya da var. Ama o şahıs bisküviyle, bulgurla mama yapıyor. Yemin en ucuzunu kullanıyor. Kira yok. Vitamin almış çocuk şurubu, polivit veriyor. Götü sıkışınca da 3000 lira kuşa 1500 lira yazıyor. Satıyor, piyasayı karıştırıyor. Çıkıyor gidiyor. Ondan alan geri zekalı da geliyor sana diyor ki ya ben buradan 1500 aldım, sen de niye 3000? Ya o adamın bir mazisi yok ki. Taşıyıcı hastalık var belki. Kaç tane kişiye video attım o şekilde. Adam bana fotoğraf video atıyor. Yavru ölümüm var diyor. Hatta bunu bir bölge çok yaptı. Ürünleri söylüyorsun. Ürünler diyelim bugünün parası 3000 lira tutuyor. 3000 liraya vermemek için satıyor kuşlarını. Çünkü kuşlara taşıyıcı hastalık var. Baktığında anlayamazsın. İlerleyen zamanlarda aldığın zaman anlayacaksın onu. Kümesine geldiği zaman. Vuruyor piyasaya gidiyor. Ucuza veriyor. Sen de ucuza aldın diye seviniyorsun. Damızlıkçı olmak öyle kolay bir şey mi yani? Ne demek istediğimi iyi üreticiler, güvercin besleyenler, kanarya besleyenler, papağan besleyenler, eski üreticiler çok iyi anlar. Maliyetler arttı, kabul ediyorum. Ama nasıl ki yem 100 lirayken bir yavruyu 1000 liraya satıyorduk, hiç umurumuzda değildi. Şimdi de yem 500 lira oldu. Bir yavruyu 1000 liraya satıyoruz veya 750'ye satıyoruz veya 500 liraya satıyoruz. Şimdi niye yalan atıyorsun? Bak burada 20 takım kuş var. 20 takım. Üçer tane yavru büyütseler 60 yapar. 3 ağız çalıştırsan 180 yapar. 1000 lirayla çarpsan 180 bin lira yapar. Nasıl para kazanmadım diyorsun? Niye yalan atıyorsun yani? Ha sen şunu diyorsun. Eskiden diyorsun 400 kazanıyordun. E tamam, şu an öyle bir durum yok. Şu an öyle bir dünya yok.
Bir senedir, bir buçuk senedir yok. Pandemi diye dünyada öyle bir kriz yaşandı ki herkesi vurdu. Kıtlık diye yeni problemler çıkacak. Adamlar yem ektirmiyor artık. Tahıl grubu insanlar için işte fasulyedir, bakliyattır, onlara ekin diyor. Bütün dünyadaki bütün ülkeler. Ne oluyor? Yem az ekiliyor. Az ekildikçe ne oluyor? Kuraklıkları falan saymıyorum. Yemin maliyetleri yükseliyor. Sen bir de euro belasıyla savaşıyorsun. Dolar belasıyla savaşıyorsun. Maliyet artıyor. Ha bunlar artıyor. Sen yine para kazanmadığını iddia ediyorsan, yok abi ben senin dediğin gibi yavru sayısına ulaşamıyorum. Ulaşsam da para kazanmıyorum. Sen yalan söylüyorsun diyorsan ben de diyorum ki çekilin o zaman kardeşim, satmayın, beslemeyin, biz yapalım. Ben iddialaşmıyorum. Ben böyle olduğunu düşünüyorum. Adamda 15 takım şov var. Yılda 60-70 tane yavru aldığını söylüyor. Sorduğun zaman bir kuşuna 1000 euro 500 euro diyor. 70 yavru ortalama 50 bin euro yapar. <laughs> 50 bin euro 750 bin lira para yapar şu an. 800 bin lira para yapar. Bu adam para kazanmadığını söylüyor. Ha yersen. Sana öyle söylüyor. Ama bir taraftan bakıyorsun. Keyfi tıkırında yani. Keyfi tıkırında. Nasıl olacak bu iş? Negatif hava pompalayanlar var. Dikkatli olun. Sizin üretiminizi bitirmeye uğraşanlar var. Kendilerine alan açılsın diye. Ben negatif hava pompalamıyorum. Çok iyi demiyorum. Ama Allah'a şükür diyorum. Daha iyisi de olabilir. Uzun vade olacaktır diyorum. Ama illa negatif hava pompalayıp ağlayan varsa onlar bıraksın. Biz devam ediyoruz. Biz muhabbetimizle, güvercinimizle, mutasyon sakamızla devam ediyoruz. Bu hobi ucuz bir hobi değil arkadaşlar. Bu hobi artık daha kaliteli bir hobi. Yani 100 liralık kuşlar değil bunlar. Bunlar 1000 liralık, 3000 liralık, 5000 liralık, 10.000 liralık, 20.000 liralık kuşlar. Aslan besliyorsan yeminden korkmayacaksın. Kurtarmıyorsa da bu işi yapmayacaksın. Sen çekilirsin, başkası gelir. Başkası gelmezse Türkiye'de 1000 tane üretici olacağın 100 tane olur. O 100 üretici kaymağını yer. Nasıl zorluğuyla uğraşıyorsa o 100 üretici. Yeri geliyor az kazanıyor, yeri geliyor çok kazanıyor, şükrediyor. Yeri geldiğinde kaymağını yer. Demek istediğim, planlamanızı ona göre yapın. Beslediğiniz kuşları ona göre yapın. İyi kuş besleyin. Modayı takip edin. Para edecek kuşlar besleyin. Sağlıklı bir koloniniz olsun. 20-25 takım iyi kuş besleyen, ortalama belirli yavru sayısına ulaşan, müşteri potansiyelini elinde tutan, belki bir sene 100 bin kazanır, belki bir sene 500 bin kazanır ama her zaman kazanır. Kimse yalan konuşmasın, Allah var yukarıda. Zaten bu şükürsüzlükten başımıza ne geldiyse geldi. Yaklaşık 10 yıl çok güzel işler yaptık. Evimizi aldık, arabamızı aldık, çatır çatır ödedik. Kümesler kurduk, kümeslerimizle ev aldık, araba aldık. Biliyoruz biz bunları. Bunları yapanlar oldu.
Şimdi aynı paralara ulaşamadıkları için isyan ediyorlar. Şimdi de kazanıyorlar ama ne kazanıyorlar? Şöyle söyleyeyim. Yılda 500 kazanacaklarını 200 kazanıyorlar. Bunun yetmediğini söylüyorlar. Bize diyoruz ki yetmiyorsa, memnun değilseniz çıkın. Bu kadar basit. Hiç isyan etmenin bir anlamı yok yani. İsyan edenlere bay bay diyoruz. Şükür edenler kalsın. Biz uçtuğunu söylemiyoruz ama bu halimize şükürler olsun. Yoksa 2 yıl sonra 3 yıl sonra bu halimizde ararız yani. İstanbul'dan herkese selamlar. Herkese hayırlı üretimler. Yorum yaparsanız, yorumlarınızı paylaşırsanız, videomuzu beğenirseniz bizim için iyi olur. Başka kitlelere ulaşır. WhatsApp grubu kurdum. Gelin piyasadaki 5000 lira kuşu ben orada 3000 liraya veriyorum. 3000 lira kuşu orada ben 1500'e veriyorum. Gelin mezatımıza katılın, ihalemize katılın. Tombala yapıyorum 100 liraya belki 3000 lira kuş size çıkacak. Belki 50 liraya 1000 lira kuş size çıkacak. Gelin katılın. Hediye çekilişleri yapıyorum, indirimler yapıyorum. 0507 çift 06 32 45 numaraya mesaj atın. Kuralları atalım. Kabul ediyorsanız katarız sizi. Facebook'ta, TikTok'ta, Instagram'da da paylaşmaya devam ediyoruz. Burada anlatmaya devam ediyoruz. Ürün gönderimiz var, yem gönderimiz var, mama gönderimiz var. Ücretsiz kargo ile her yere gönderim yapıyoruz. Bizi destekleyen herkese de çok teşekkür ediyorum. Ben böyle kendimde içimden gelenleri anlattım. Dediğim gibi uçmuyoruz ama ölmüyoruz. Hani ülkede iki tane kanal var. Bir tanesi uçuyoruz diye gösteriyor. Bir tanesi de öldük diye gösteriyor. Bu iş onun gibi. Uçuyoruz diye gösterenlere de bir şeyler anlatmak istedim. Ölüyoruz diyenlere de bir şeyler anlatmak istedim. Rabbim hepimizin yardımcısı olsun. Rızkımız neyse onu yiyeceğiz. Fazla ağlamaya gerek yok. Ağlayanlar başka yerde oynasınlar.